Herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir tatlıyla geldim. San Sebastian Cheesecake. Yapımı çok kolay ve inanılmaz lezzetli bir tatlı oluyor. Zor görünen basit tatlılardan bir tanesi diyebilirim. Hemen hazırlanışına geçelim. Karıştırma kabımın içerisine 600 gram tuzsuz labne peynirini ekledim. Üstüne 1 su bardağı toz şeker ekliyorum ve 400 gram krema ekleyeceğim. Benim kullandığım krema 1 litrelik paketlerde olduğu için ben böyle 2 su bardağına doldurdum. 400 gram olacak şekilde ayarladım. Eğer küçük paketlerde alacaksanız 2 tane küçük paket alıyorsunuz. Zaten her biri 200 gramlık. Onlardan kullanıyorsunuz. Bütün böyle malzemelerimiz pürüzsüz oluncaya kadar ben mikserle karıştırıyorum. Pürüzsüz böyle köpük görünümünü alıncaya kadar mikserle karıştırın. Çırpma teli de kullanabilirsiniz ama mikser çok daha kıvamını güzelleştirecektir. İçine nişasta ekliyorum. 2 yemek kaşığı mısır nişastası kullanıyorum. Mısır veya buğday hiç fark etmiyor. Evde hangisi varsa. Ve 4 tane yumurta kullanacağım toplamda. Yumurtalarımın hepsini teker teker ekleyip iyice karıştırdıktan sonra diğerini ekliyorum. Yumurtaları hepsini bir seferde eklemiyorsunuz. Tek tek içine kırıp iyice böyle karıştıktan sonra diğerini eklemeye devam ediyorsunuz. İlk defa yaptım San Sebastian Cheesecake'i ama muhteşem oldu. En başta böyle yapar mıyım, güzel olur mu, kıvamını tutturur muyum diye biraz endişeli yaklaştım doğrusu ama yaptıktan sonra anladım ki gerçekten çok basit bir tatlıymış. Püf noktalarına dikkat ettiğinizde muhteşem bir cheesecake elde etmiş oluyorsunuz. Bütün böyle yapım aşamalarını anlatıyorum. Bütün püf noktalarını da birazdan anlatacağım. Dikkat etmeniz gereken şeyleri hepsini anlatacağım. Onlara uyduğunuzda zaten güzel bir cheesecake elde etmiş olacaksınız. Harcım hazır şu anda. Kelepçeli kalıbımın altını ve kenarlarını yağlı kağıt ile kapladım. Cheesecake'imiz daha böyle güzel olsun, kalıba yapışmasın. Daha sonradan kalıptan çıkartabilelim diye kalıbın her tarafını yağlı kağıtla kaplamanız gerekiyor. Şöyle zemine birkaç kere vurduktan sonra düz her tarafa eşit bir şekilde yayıldıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyorum. Şu an fırında yaklaşık bir 40 dakikası oldu. Böyle fırının kapağını açın. Salladığınızda eğer böyle sallanıyorsa, eğer böyle akışkan bir kıvam istemiyorsanız tekrar kapatıp pişirmeye devam edin. Eğer böyle kalıp gibi olsun istiyorsanız yaklaşık 50 dakika kadar ya da 1 saat kadar fırında bekletmeniz gerekiyor. Ama benim gibi böyle biraz akışkan olsun istiyorsanız böyle hafif sallantılı olduğunda fırından alabilirsiniz.
Fırından aldıktan sonra da hemen çıkarmıyorsunuz kalıptan. 2-3 saat böyle dinlenmeye bırakıyorsunuz. Dinlendiğinde çöktüğünü anlayacaksınız zaten. Fırındayken baya böyle bir kabarmıştı. Kalıbı taşmak üzereydi resmen. Ama fırından çıkardığımda akışkan olduğu için, böyle hafif akışkan olduğu için beklediğinde böyle çökmeler oluyor. Bu çok normal. Ama dediğim gibi akışkan olsun istemiyorsanız, benim cheesecake'im kalıp gibi olsun, güzel olsun istiyorsanız ilk yarım saatten sonra fırının kapağını açıp kontrol edebilirsiniz. Kalıbınızı salladığınızda eğer hala cheesecake'iniz sallanıyorsa kapatıp tekrar pişirmeye bırakıyorsunuz. Ta ki böyle kalıp gibi oluncaya kadar içinde bekletiyorsunuz. Bu arada alt üst ayarda pişiriyorsunuz, fansız pişiriyorsunuz. Yani pervanesi dönmüyor. Fırınınızın ayarını iyi ayarladığınızda ve bekleme süresini iyi hesapladığınızda muhteşem bir San Sebastian Cheesecake elde etmiş olacaksınız. Bu püf noktalara dikkat edin. Onun dışında akışkan olmasını istemiyorsanız dediğim gibi fırında bekletiyorsunuz. İyice böyle katılaşıp koyulaştığında fırından alıyorsunuz. Benim gibi böyle biraz akışkan istiyorsanız eğer aynı yaptığım gibi hala böyle sallanıyorsa, tam olarak katılaşmadıysa o zaman fırından alabilirsiniz. Bu tatlı genelde böyle hafif akışkan bir şekilde tercih ediliyor. Tabii tercih meselesi. Daha böyle lezzetli ve güzel oluyor. Ben üstüne ganaj hazırladım. Ganajın üstüne döktükten sonra daha bir lezzetli oluyor. Daha bir güzel bir tatlı oluyor. Bu arada ganajı nasıl hazırladığını soracak olacaksanız eğer bir sonraki videoda da onu paylaşacağım. Ganajın nasıl hazırlandığını oradan izleyebilirsiniz. San Sebastian cheesecake'imiz hazır. Böyle göründüğü gibi çok zor bir tatlı değil, basit, pratik bir tatlı. Püf noktalarına dikkat ettiğinizde muhteşem bir San Sebastian cheesecake elde etmiş olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Aklınıza takılan herhangi bir sorun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.